Bir sonraki çizimimizle devam edelim. Bakalım şeklimizi incelediğimizde dışarıda bir tane çember var. Bu çemberin dört köşesinde, dört kuadran dediğimiz köşesinden bir kare çıkarılmış. Daha sonra çemberin merkezinden bir çember daha ve bunu takip edecek şekilde yine bir çember daha ve yine dört köşeden çapları verilmiş bir dört çember daha çizeceğiz. Peki C Enter'la başlıyoruz arkadaşlar. Yarıçap kaçmış? Büyük çemberin doksan. doksanlık çemberimizi çizdik. L Enter yapıyoruz. dört köşeden, bakın kuadran dediğimiz dört köşeden bir, iki, üç ve beşinci noktayı tekrar gelerek Enter'la şeklimizi bağladık. Tekrardan e, içeride bakın yarıçapı otuz olan, fi'si altmış olan bir çember daha var. C Enter yapıyoruz. Çemberin merkezi tutabilmek için çembere değdiğimiz anda geldi. Tekrardan R otuz yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bakıyoruz. R altmış var. Tekrar C Enter yapıyoruz. otuzluk ve altmışlığı hazırladık. Şimdi dört köşeye R on beş olacak şekilde çemberlerimizi atıyoruz. Bunu C Enter yapıp merkezinden tutup arkadaşlar dört kuadran köşeye şu şekilde atayabiliriz. Tabi ne kaldı şimdi? Ee, eksenleri vereceğiz <clears throat> ve ölçülendirmelerini yapacağız. Şeklimizi tamamladık arkadaşlar. Eksen çizgilerimizi verdik. Hemen buradan noktalı çizgi olarak gösteriyoruz arkadaşlar. Tabi burada e, bir skala ayarı yapmamız lazım. Hemen nereden yapacağız? Properties, Other, Show detay gösteriliyor. Normalde şöyle karşımıza çıkar. Show detay göster deriz. Bunu sıfır nokta üç yaptığımızda hemen şuradaki skalalara bakalım. Tabi burada e, noktanın e, noktalı çizgi katmanının e, yükleme e, çizgisinin şeklini nokta çizgi nokta yaptığımızda emin olmakta fayda var arkadaşlar. Tekrardan kontrol ettiğimizde bakın bu şekilde. Tekrardan bunu e, sıfır üç değil de sıfır beş yaparsak hemen değiştiğini göreceğiz. Tekrar ölçülerimizi verelim. Ölçü katmanını açalım arkadaşlar. Şu an açtık. Dimension Radius hazır. Tekrardan son komutu tekrar ettim. Space. Şu şekilde. <clears throat> Şu şekilde tüm çemberlerimizi göstermiş olduk arkadaşlar. Ee, tabi biraz küçük e, okunmuyor olabilir. D enter yaparak ne yapacağız? Modify deyip text kısmında şurayı örneğin bir iki kat büyütürsek, iki buçuk beş yaparsak evet, daha belirgin bir hale gelmiş olacak arkadaşlar. Peki. Diğer bir videoda görüşürüz.